Evet büyüklerim. Bu da ikinci bölüm olsun. Dışarıdayım, fazla da çekemiyorum. İki taraf da birbirini kullanıyor. İki tarafta çok büyük bir korku var. Çok büyük eziyet çekecekler. Çok yanlış yoldalar. Bunu bildikleri halde devam ediyorlar. Ya beraber sessiz bir şekilde ayrılacaklar veyahut birbirlerini rezil edecekler. Birbirlerinin boğazına sarılacaklar. Çünkü iki tarafın da birbirinden bekledikleri var. Ama karşı taraf onu kullanıyor. Ve bunu öbür taraf bildiği halde isteklerini yaptırmak için devam ediyor. Ya evliliğinde mutsuz, bunda o kendi evliliğinde görmediği ilgiyi bunda görüyor. Veyahut kendine ya arabamı aldıracak ya da kirasını ödettirecek. Yani bana kızıyorsunuz ama bu böyle. Almadan vermeden olmuyor. İkisinde de konu korku var. Ya duyulursa, ya bilinirse. Yani hem devam ettirmek istiyorlar, bir tutarsızlık var, hem de ortada kalmışlar. Ama eril ve dişil ortak alın. Yani bu insanlar kendi evliliklerinde de sorun yaşanacak. Çünkü bunlar zaten biliyorlar ki birbirlerini kullanıyorlar. Bunlar fareler. Birbirlerine nefret ediyorlar. Nefret eder duruma gelecekler. Bu böyle. Sen ne yaparsan aynısını çekeceksin. Kimsenin evini karıştırma.